Alo. Aa yengecim sen misin? Ne yapalım? Matematik, psikoloji, tarih. Bittik. <laughs> Burada veriyorum. Öpüyorum. Amcamı da özledim.
Ah Mineciğim nasılsın? Arayamadım kusura bakma. Biz de ders çalışıyoruz bununla. Kavga dövüş. Ne yapacaksın? Sen ne alemdesin?
Leyla Hanımları bekliyoruz şekerim akşama yemeğe. Davet etmiş Şevket.
Selamımı söyle ablacığım.
Tamam tamam. Hacer Hanım'ın selamı var. Hazırlık yapıyoruz. Siz de gelsenize. Ne konuşacağız canım? İmzayı atmışlar ya müteahhide, o mesele. Şevket de iki arada kaldı.
Ne yapsın adamcağız? Öyleyse evlat dostlar başına.
Kapris şekerim, kadının kaprisi. Müteahhit mis gibi kirayı veriyor, evde bulundu. Orada otursunlar desem ben kötü kişi olacağım. Hadi nazlanmayın da gelin işte. İki laf da siz edersiniz. Yalnız bırakmayın bizi. Hadi hadi.
Vallahi nazlanmıyorum. Bilge de geç gelmeye başladı son günlerde. Ali bitkin, gitti yattı şimdi. Yok canım, niye çekineceğim Leyla Hanım'dan? Söylerim doğru bildiğimi.
Gelinler istemiyor oluyor sonra şekerim. Şaşırdım vallahi ne yapacağımı. Durup dururken kocamla da aram açılacak. Onu da istemiyorum. Hadi bekliyorum. Gelirseniz sevinirim. Hadi iyi günler canım. Mutlaka gelin. Öpüyorum. İyi günler. Bu da kendini amma naza çekiyor. Bin türlü bahane.
Gelir mi ablacığım? Bahane bulacak tabii. Korkuyordur ihtiyarlar başına kalacak diye.
O her zaman sıyrılacak bir şey bulur. Olan bize oluyor.
Vallahi öyle. Bayılıyorum senin şu açık sözlülüğüne ablacığım. Her şey dobra dobra.
Bir işe yaramıyor ama. Art niyetli olmak lazım. Art niyetli. Kafam karıştı şimdi. Ne yapacaktım ben?
Karışmaz mı ablacığım? Ne zor iş. Börek vardı fırında.
Börek mi? Cık, börek değil, börek değil. Heh, çorabım, çorabım.